Yavuz Türk mahallemizde parseller 10.000 metrekareden başlayıp 206.000 metrekareye kadar büyük olan parsellerimiz var. Bunların bir araya gelmesi mümkün değil. Ne yapıldı? Üsküdar'da imar devrimi gerçekleşti. Bu hisseli olan parseller bölünüp küçülüyor. 1500 metrekare ile 4000 metrekare arasında yeni parseller oluşuyor. Karşıda gördüğümüz Ümraniye gibi. Parsellerimizin küçülmesi neye yarayacak? Bir an önce bu çürük ve çarpık yapıdan kurtulacağız. Depreme dayanıksız binalardan kurtulacağız. Saygıdeğer kardeşlerim, burası 1027 ada 2 parsel. 64.000 metrekare bu parselimiz. Bu parselimizin bir ucu Sütçü Yolu Caddesi'ne dayanıyor. Bir ucu Karadeniz Caddesi'nde. Ben size soruyorum. 30 yıl, 40 yıl önce yapmış oldukları bu çürük ve çarpık binalardan kurtulmanın yolu bu insanların bir araya gelmesi. Fakat bu insanlarımız bir araya gelmekte çok büyük zorluk çekiyorlar. Nedeni şu. Nedeni yapmış oldukları binaların kaçak ve çürük yapı olduğunu biliyorlar. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Vatandaşımız 100 metrekareye, 150 metrekareye 5 daire, 10 daire yapmış. Bunlar yıkıldığı zaman aynı hakları kazanamayacağını bildiği için bir türlü vazgeçmiyor. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? Bu sorunun çözülmesi lazım. Nedeni şu. İnsanlarımızın çoğunluğu bu çürük ve çarpık yapıdan kurtulmak istiyor.